Merhaba arkadaşlar. Elektrikli araç dünyasındaki gelişmeleri sizlerle paylaşacağımız Hızlı Şarj programımıza hoş geldiniz. Yine önemli iki haberimizle başlayacağız ve sonrasında Avrupa, Amerika ve Asya'daki gelişmelerle devam edeceğiz ve en sonunda yine haftalık aracımızı, haftanın aracını sizlerle paylaşacağız. İlk haber Türkiye'den önemli bir haber. Kontrolmatik firması Amerika'da 279 milyon dolar yatırımla bir batarya fabrikası açıyor. Bildiğimiz üzere sene başında Türkiye'de ilk özel sektör batarya fabrikasının inşaatına başlamışlardı. Aynen öyle. Ee, Ankara'da Polatlı Organize Bölgesi'nde Türkiye'nin ilk LFP katotlu batarya fabrikası aynı zamanda. Geçen hafta LFP katottan bahsetmiştik enerji depolama ünitelerinde. Büyük endüstriyel batarya çözümlerinde kullanılıyor genelde. Avrupa'da da ilk LFP katotlu fabrikalardan bir tanesi oluyor. Yani Türkiye şu anda aslında batarya konusunda Avrupa ile yarışır bir pozisyonda. Kontrolmatikte tabii bu işin çok önemli bir yerinde. Bu hafta itibariyle şey netleşti. Kuzey Karolina'da eyalet, Kuzey Karolina eyaletinde hem bir federal teşvik aldılar. 127 milyon dolar civarında olması lazım. Hem de ABD hükümetinin Ağustos'ta yayınladığı çok güzel bir şey oldu. Karar vardı. Enflasyonu düşürme kararı. IRA diye kısaltılıyor. Bu eyalette, Kuzey Karolina eyaletinde 3 gigawatt saatlik yılda kapasitesi 3 gigawatt saati bulacak büyük bir LFP batarya fabrikası ve aynı zamanda burada hücre üretimi de yapılacak. Enerji depolama çözümleriyle alakalı diğer ekipmanların batarya modül ve paketlerinin de imalatı gerçekleşecek. Burada biraz önce söylediğimiz e, ABD'deki enflasyon düşürme kararının nasıl bir etkisi var kontrolmatik e, yatırımına? Şöyle üreteceği her bir hücrenin kilowatt saati başına 35 dolarlık bir vergi kredisi Afiyet. verilecek. Muafiyetten de biraz daha... Kötü de diyebiliriz. Aslında iyi de. Kredi veriliyor. Yani şöyle ben 1 gigawatt saatlik batarya ürettim. Batarya hücresi ürettim diyor konsomatik. Diyecek inşallah. <laughs> Sonrasında ABD hükümeti ona bir vergi kredisi verecek. O vergi kredisiyle yani henüz satmadan önce veriliyor anladığım kadarıyla Velhasıl kelam mevzu şu. Bu teşvikler sayesinde 279 milyon dolarlık bir yatırım yapan Kontrolmatik önümüzdeki 10 sene içerisinde yaklaşık 1 milyar dolarlık bir getiriyi, teşviği kasasına koymuş olacak. Burada firma olarak da Kontrolmatik'in geçen sene kurduğu bu sene işte inşaata başlayan, ilk fabrika inşaatına başlayan Omega Enerji Teknolojileri firması bu yatırımı yapıyor. Şu anda ikinci fabrika oldu Kontrolmatik'in. İkisi de LFP fabrika. Bu arada yani şunu da belirtmek gerekiyor. Şimdi Kontrolmatik'in geçmişine baktığımız zaman işte birçok farklı anahtar test iş yapan, e, yurt dışında ihracat e, yönelik çok güzel çalışmalar olan bir firma ama şimdiye kadar hiçbir şekilde batarya ile alakalı bir çalışması yok. E, bir anda ben LFP katotlu batarya hücresi üretiyorum ve fabrikasını kuracağım diye bir duyuru geldi. Benim buradaki tahminim şöyle, e, şu an dünyadaki LFP batarya üretiminin %90-95'i Çin'de yapılıyor. Çünkü bu LFP ile alakalı patentlerin de orada bir şerh var tabii ki. Ona da değinmek lazım belki. LFP katot niye sadece Çin'de üretiliyor? Niye kontrolmatik Avrupa'daki ve Türkiye'deki ilk bu işi yapanlardan hatta Amerika'da? Çünkü LFP pilin icat olmasını sağlayan insanlar Çin'deki firmalara şöyle bir ayrıcalık tanıyor. Diyor ki, hocam sen Çin'de üretip Çin'e sattığın sürece LFP pilleri bunlardan ben hiçbir şekilde lisans fee almayacağım, lisans ücreti almayacağım diyor. Hı. Eğer Avrupa'ya giderse belli bir ücrete tabi oluyor gibi. O yüzden şimdiye kadar... Maliyetler yüksekti herhalde o yüzden. E, en başında zaten, ya teknolojinin ilk başında... Lisanslama faaliyetleri... Aynen lisanslama maliyetleri yüksek, yani. e, üretim başı kilogramda para ödemek zorunda. zorunda. E, firmalar ne yaptı? Tesla başta olmak üzere, Japonlar, Güney Koreliler vesaire başta olmak üzere hepsi NMC. Yani enerji yoğunluğu daha yüksek olan NMC pillere yöneldiler, hücrelere yöneldiler. LFP'nin tek sahibi Çin oldu böylece. Tabii yıllar geçtiği için bunu geliştirmeye devam etti. Şu anda çok yüksek bir teknolojik olgunluğa ulaşmış durumda ve bu noktada da artık görüyoruz ki Kontrolmatik gibi firmalar üzerinden dünyada ya da bu işin üretimini taşıyorlar. Burada Kontrolmatik'i tebrik etmek lazım. Çok vizyoner bir adım bence. Buna yatırım yapmak ve bu alanda gerçekten yani yerli üretimi de teşvik edecek bir teknoloji aktarımını gerçekleştirmek. Bu bir teknoloji aktarımıdır yani. Bizim elimizde bu teknoloji yok, Çin'in de yoktu. Lisanslayıp geliştirdiler. Biz de bugün lisanslayarak teknolojileri Türkiye'ye taşıyoruz ve belki ileride bu işin argesini yaparak daha üstün piller üretebileceğiz. Son olarak şey değineyim. 2030'a kadar Kontrolmatik'in e, Pomega Enerji firması 2030'a kadar 4 fabrika kuracak. Toplam kapasite 12 gigawatt saat e, şu anki planlanan. Amerika'daki ikinci fabrika için de bu arada yer bakmaya başlamışlar deniyor. Çünkü bu Amerika'da teşvik diye biraz önce söylediğimiz gibi milyarlarca doları e, batarya üreticilerine hibe ediyor, teşvik veriyor. Bu şu anda ABD'yi resmen yani batarya yatırımlarının gözdes haline getiriyor. Evet, şu anda iki tane olacak. Amerika'da, Türkiye'de ikincisiyle alakalı bir Şu ana kadar bir şey duymadık. Yani sadece bu, hedef olarak konulan bir şey var. Şu aynen anda. öyle. Hedef olarak bahsedilen bir durum var ama ileride ümit ediyoruz ki bize de bu işle alakalı, bu diplomatik çalışmalarla alakalı bilgilendirme yapılır. Bir diğer önemli haberimiz de Rusya'dan geldi. Rusya'da Çinli otomobil satışlarında bir patlama yaşandı. Bilindiği üzere Ukrayna Rusya Savaşı sonrasında Rus pazarından batılı şirketler çekildiler. Her alanda çekildiler. Otomotiv alanında da çekildiler. Çinli firmalar da bu Avrupalı firmaların yerini hızlı bir şekilde doldurdular. Yıllık bazda araç satışları %61 azalmasına rağmen Rusya'da Çinli firmaların payı ise bu satışlarda yaklaşık 4 kat artmış durumda. Aynen öyle. Savaş öncesi 60 markanın Satış yaptığı, aktif olarak e, araç sattığı bir pazardır Rusya. Hatta yani 1 milyonu geçiyordu benim yanlış hatırlamıyorsam şu an. Hı hı. 1 milyon üzerinde bir pazardan bahsediyorduk yıllık satışın olduğu. 60 marka yarışıyor. Şu anda 14 markaya düşmüş. Yani çok eci bir yıkım yani bu. 14 markanın da 3 tanesi Rus. <laughs> Onlar da üretim yapabilenler yani. Onlar da bir şekilde montajcılar yani. Geri kalan 11 tanesi Çinli. Cili e, çok güzel satıyor. Jack Motor satıyor. İşte Haval diye bir markası var. SUV'leriyle ünlü Çin'de de. Ucuz SUV araçları var. E Chery aynı zamanda. Türkiye'de tekrar girmeye karar veren Chery. Rusya'da rağbet görüyor. Sene başında %9 civarında. Yani Ukrayna-Rusya Savaşı'dan önce Çinli markaların sattığı araçların pazar payı %8-9 civarında. Şu anda %30'ları aşmış durumda. Önümüzdeki sene için %45 öngörüyorlar. Ben şunu da dahil edersek daha yüksek olacağını düşünüyorum. Rusya'da Renault'un işte efendime söyleyeyim BMW'nin bıraktığı fabrikalarda Rus firmalar şu anda bir şekilde oradan buradan parça toplayarak hatta bir büyük iş adamının televizyon bir Forbes'e bir açıklaması var. Diyor ki işte yurt dışından şeyi bulduk, airbag bulduk, araba yapıyoruz. Hani böyle ümit pompalayarak bilmiyorum yani belki de Batı'da bu işi belki yanlış şekilde bildirdikleri için böyle geliyordur bize ama şu an hakikaten üretimde çok ciddi bir duraksama oldu. Piyasa şu an toparlamaya başladı ama ne oldu? Ya Batı'nın gittiği yeri yani bir bünye boşluk kaldırır mı? Yani hiçbir sektör boşluk kaldırmaz. İnsanlar araba alacak. Hangi araba alacak? Çinler alacak. Sen Volkswagen'i BMW'ye çıkarırsan, <laughs> Renault'u çıkarırsan yerine Çinliler geliyor. Şu anda da orada da bir yerleştirme politikası var. Firmanın adı neydi? Moskviç diye bir e, soğuk savaş döneminde askeri araç üreten bir firma galiba. Çinli bir firmanın SUV aracını kendi aracıymış gibi fabrikadan çıkardık şeklinde Hı. aslında tamamen montaj. Rebranding diyorlar ya Hı. markanın değiştirilmesinden ibaret bir çalışma. Yani Çinler için çok iyi bir gelişme. <laughs> Batı'nın çekildiği her yerde. Keza bugün işte Suudi Arabistan'da da onunla ilgili bir gelişme de paylaşmıştık. Suudi Arabistan'da bir elektrik araç yatırımı olacak. Yine orada da Çinler bastırıyor. Rusya'da aynı şekilde Çinlerin bastırdığı ve giderek belki de etkisini artıracağı bir sektör olacak. Şuradan bir diğer gelişmemize geçelim. Yine batarya alanında, batarya konusunda bir gelişmemiz var. Yatırımcılar arasında Volvo, Mercedes, BP ve Samsung olan Samsung gibi şirketler olan İsrail merkezli Sordat firmasının ultra hızlı şarj imkanı sunan bataryaları 2024'te piyasaya çıkıyor. Ancak bu ultra hızlı şarj imkanı sunan batarya ne demek? Ya bizimki yani çok fazla açıklarsak başlayayım. daha yani iyi olur. Bana da öyle geliyor yani açıklanması gereken bir tabir. Firmalar yani çok duyuyoruz bizi dolu takip edenler de muhakkak bunlara çok maruz kalıyorlardır öyle söyleyeyim. İşte batarya bulundu işte bilmem ne üniversitesinde araştırmacılar şunu buldu 5 dakikada 500 kilometre menzil. 3 dakikada 1 milyon mil falan filan böyle hani böyle insanları tıklamaya iten işte biraz daha böyle sükse yapmaya yönelik popüler bir hale getirmeye yönelik işlerden bahsediliyor sürekli batarya ile ilgili özellikle. Çünkü hepimizin nerede batarya. Şarj. Hızlı şarj. Menzil. Aynen öyle. Menzil. Menzil kaygısı diye bir psikolojik şey var yani. Case mi diyelim hani bir dava konusu olacak bir iş var. Bunu aşmak için de çok ciddi çalışmalar var. Yani bundan önce de vardı. 80'lerden beri var daha Enerjinin depolanması sorunu 80'lerden beri devam eden ve bunun hızlı bir şekilde geri kazanımı gibi kısımlar. Stordat firması İsrail merkezi anlattığın gibi çok güzel firmalar destekliyor. Yatırımcıları çok kuvvetli, çok güzel ama bir ultra hızlı bat hızlı şarj bataryası gibi XFC diye bir tabirle hatta bunu biraz daha markalaştırma peşinde. bunların hepsini ben biraz şov gibi görüyorum açıkçası. Yani çünkü katı hal bataryalarla uğraşan bir firma. Katı hal bataryalar biliyorsunuz batarya hücreleri enerji yoğunluğu çok daha yüksek, şarj hızları çok çok daha yüksek olan pil hücreleri olacak. Bunu tabii başarabilmek için bir teknolojik ilerleme kaydetmek gerekiyor. Stordat da bu alanda çalışan öncü birkaç firmadan bir tanesi QuantumScape var. Ondan sonra Stordot geliyor. Burada bu gelişmeyi burada vermemizin en önemli şeylerinden bir tanesi, gerekçelerinden bir tanesi bağımsız bir laboratuvar tarafından, bir test kuruluşu tarafından Stordot'ın son EV Battery tarafından, Çinli EV Battery tarafından üretilen Yanlış hatırlamıyorsam kesecik türündeki pil hücrelerinin şu anda aslında ticarileşmeye uygun olduğu, bir elektrikli araçta bile kullanılabileceğinden bahsediyor ve bunu bağımsız bir kurulu söylüyor. Bu rapor yayınlandı. Çok fazla duyulmadı, <laughs> çok küçük bir gelişme gibi gözüküyor ama aslında Storadat'ın beklenenden çok daha kısa süre içerisinde piyasada olacağını gösteriyor. Hemen bir biz de girdik sitesine baktık. Şöyle bir strateji değişikliği yapmışlar benim anladığım kadarıyla. İlk önce silikon anotlu pil hücrelerini piyasaya sürecek. Bunlardaki enerji yoğunluğu da 300 watt saat bölü kilogram civarında, 1 kilograma 300 watt saat civarında bir enerji depoluyor. Şu anki elektrikli araçlardan %10 ila 20 arasında diyelim daha %25 arasında daha yüksek bir rakam bu. Asıl fark ama nerede? 5 dakikada diyor ki 161 kilometre, 100 mil şarj sağlayabileceğim diyor bu bataryayla. Yani çok hızlı, çok yüksek hızlarda şarj olabilecek. Aynı zamanda enerji yoğunluğu da çok daha düşük olacak. Ne olacak? Batarya daha küçük olacak. Çok daha hızlı sürede şarj olabilecek. 2024 hedefi, ticarileşme hedefi. Şu anki yani göstergeler de bunun gerçekleşme ihtimalini çok yüksek görüyor. Sadece burada katı hal bataryayı bekleyen takipçilerimiz var. <laughs> Dolu bataryada bazen sosyal medyada konuşuyoruz. Onlara bir e, hani kötü haberi maalesef söylemek gerekiyor. Artık hani bizim için de öyle. Katı hal batarya bizim bildiğimiz yani ümit ettiğimiz gibi 2025'te bir anda piyasaya çıkıp arabalar bir anda 1500-2000 km menzili olacak. <laughs> 10 dakikada hemen %100 şarj olacak. Yani bunların hiçbiri muhtemelen 2030'lardan önce bu kadar sükse edecek, bu kadar hayatımızı değiştirecek gelişmeler olmayacak. Ama yavaş yavaş muhtemelen yeni gelişmelerle işte anotun, katotun kimyasındaki yeni düzenlemeler, şarj hızının yukarı çıkmasıyla, araç elektrik altyapısının yenilenmesiyle çok daha hızlı şarj olan, çok daha küçük ama daha fazla enerji depolayabilen bataryalar ortaya çıkacaktır. Yani gibi. bu gelişme aslında bataryanın kapasitesini arttırmaktansa daha hızlı bir şekilde şarj Aynen. edilmesini sağlayacak. Buradan Asya gündemine geçelim. Asya'da neler oluyor, neler bitiyor ona bakalım. Skoda'dan bir haber geldi. Skoda pandemi öncesi en çok araç sattığı Çin'den çekilmeyi düşünüyor. Bundan yönelik haberler gelmeye başladı. Skoda şu anda görünene göre en azından üretimi, Çin'deki üretimlerini bitirip satışlarına ithal araçlara devam edecek gibi de görünüyor. Aynen öyle. Yani bu benim için şok oldu. Yani ben uzun süredir işten yamalı motor tarafını takip etmiyordum Çin'de. Satışlar ne alemde diye. 2015'ler, 14'ler, 17'ler, 18'ler yani pandemi öncesi 3-5 yıllık süreçte Skoda'nın altın yılıydı yani. Çin en çok araba sattığı sektör 4 araçtan dünyada sattığı 4 araçtan bir tanesi Skoda'nın Çin'de satılıyordu. Hmm. Mükemmel bir rağbet var markaya. Orada da çok önemli bir yöneticinin de etkisi var. Çinli bir yöneticinin orada bir katkısı oldu Skoda'nın Çin sektörüne girmesinde. SUV araçları mükemmel şekilde satılıyor. Skoda'nın küresel araç geliştirme politikasını bile Çin'in etkilediğini hmm. söylüyorlar. SUV'ye yönelik artışın son dönemdeki Çin güdümlü olduğunu, Çin sektöründeki büyümeyi desteklemek için olduğunu söylüyor ama Çin SUV'yi seviyor. Skoda'yı seviyor ama Çin bir şeyi daha çok seviyor. O da ne? Bataryalı araçlar. E, bataryalı araçları daha çok sevdiği için, daha doğrusu sevmek durumunda kaldığı için devletin teşvikleriyle e, bugün Skoda'nın kaç tane elektrikli arabası var düşünüyoruz. Var ben mı abi? Bir tane var. bir tane var. <laughs> Enyaq iV dediğimiz model. E, onun işte coupe versiyonu var, RS versiyonu var ama aynı araba. Aynı arabanın farklı paketi, farklı versiyonu diyelim, aynı platformda üretilmiş, tek bir tane Skoda'nın elektrikli arabası var bugün. Çin'de satabiliyor musun peki bu arabayı? Benim hatırladığım kadarıyla Skoda şu an en yak modelini Çin'de satmıyor. Avrupa'da satılıyor sadece. Hı. E hal böyle olunca senin bir tane bile elektrikli araban yok. Çin, Skoda Çin sitesine girdim, prizli bir taraj da yok. Hı. E şimdi kim niye senin arabanı alsın? Yani Çin'de. Priz hibritin yok, mezli artırıcılı araban yok, tam ele tam elektrikli araban yok. Hal böyle olunca pandemi öncesi senede işte 300-400 binlerde. Evet, o civardaydı ya. 350, 350 bini, 380 bini görmüştü Çin. Şu anda bu sene 38 bin. Yani 10 ayda sattığı araba 38 bin. Onunla birlik bir düşüş var. Hadi Kasım Aralık'ta daha fazla sattı diyelim. Çok ciddi bir düşüş var. Geçen seneye göre, geçen seneye göre düşüş %61. Yani bu mükemmel resmen iflas etmiş gibi bir şey yani. Şimdi buradaki e, Skoda'nın Çin'den ayrılacağı haberlerin ortaya çıkmasının sebebini bu bence birazcık erken piyasaya sürülmüş bir haber gibi geldi bana. Çünkü niye Skoda'nın 15 yıldır üretim yaptığı birlikte Saik Motors var. Saik Motors Çin'in en büyük otomobil üreticilerinden bir tanesi. Volkswagen'in özellikle dünyadaki en büyük üreticilerinden bir tanesi. Yani Çin'de satılan Volkswagen grubu araçların büyük bir bölümünü sayık üretiyor. 2020 yılında 3 milyon barajını açmışlardı. Biz 13 senede dedi 3 milyon araç Skoda elektrik e, Skoda otomobili e, ürettik ama gel gör ki bugün ben yılda 38 bin tane araba satıyorum. Yani böyle bir durumda bu adam bu fabrikayı çalıştırmaz yani. Çünkü artık o Çin, o bir zamanlar hani ben geldim, ben senin ülkende araba satacağım. Tamam gel sana bir yerli ortak bulalım. Fabrikanın tamamı sen sahibi sen olamazsın. Yerli ortakla birlikte gireceksin bu işe, biz senin için araba üreteceğiz. Kısmı sen de bize know-how vereceksin. Artık Skoda, yani kimse kusura bakmasın Çin bugün <laughs> elektrikli araç dönüşümünde öncü. Ee, maalesef yani biz olabilirdik, Avrupa olabilirdi, Volkswagen olabilirdi değil ama. Çin öncü ve tekel olmaya doğru gidiyor kendi bölgesinde e, giriş seviye araçlarda. O yüzden Skoda bugün maalesef gözden düştü. O yüzden Sayık diyor ki hocam ben senede yüz binlerce araba ürettiğim fabrikayı senin için çalıştıramam. Ya elektrikli araba getirirsin model. E, o da gelmiyor. Türkiye'ye en yak geliyor mu abi? Duydun mu? Yok. Skoda hala Superb satmaya devam ediyor. Kamik Karok diye aynı arabayı satmaya devam ediyor. Ben elektrikli araba görmeyeceksem, Keza Çin, Çin'in adına konuşuyorum burada. Hem Türkiye adına hem Çin adına. Ee, bunları göremezsem ne olacak abi? O zaman Skoda yavaş yavaş bu devasa pazardan Yok çıkmış olacak. olacak. yani, Yok olmuş olacak. Aynen öyle. Elektrikle geçişi sağlayamazsa Avrupa'dan da yani tüm dünyadan da artık <laughs> yok olmaya gidecek. Aynen öyle. Yani bugün nerede satıyor? Çekya'da satıyor. Slovakya'da satıyordur. Norveç'te satıyor. Almanya'da da satıyor en yakın. Fransa var mıydı hatırlamıyorum. Belki vardır. Ay, Türkiye gelecek mi? 2024 sonrası. Gelir <laughs> mi? Bilmiyorum. İnşallah gelir. O gelene kadar o araba eskiyecek ama. 2 sene önce çıkan arabayı ben 2 sene sonra almışım. Neye yarar yani? Çin'den devam edelim. Çin'de yeni bir veri yayınlandı diyelim. Çin'de Kasım 2022 itibariyle toplam ACDC şarj ünitesi sayısı neredeyse 5 milyon oldu. Yani bu da çok büyük ne bir demek rakam bu yani. <laughs> 5 yani. milyon bizde araba... 5 milyon arabayı ne zaman görürüz acaba hani? Elektrikli aracı şu anda 10 bin, 20 bin, 30 bin olsun, 50 bin olsun. 5 milyon istasyonu var şu anda Çin'in ee, ünitesi var. Çok özür diliyorum. 5 milyon ünite bunların büyük bir kısmı AC. Yani ve kamuya açık olanlar bunlar. Özeller dahil değil yanlış hatırlamıyorsam. Ve çok daha çarpıcı bir bilgi 5 milyon çok güzel rakam. Hani herkes şunu diyebilir. Ya yani Çin'de deli gibi elektrikli araba satılıyor. 100 tane markası var elektrikli araba üreten kendi. 100'e yakın. Ee, ki deneyenler de daha dahil olursa yüzü geçiyor belki de. Ee, bu kadar istasyon olması, ünite olması normal diyebilirsiniz ama 2022 yılında 11 ayda kurulan ünite sayısı 2,3 milyon. Yani neredeyse yarısını yani şimdiye kadar yaptığının yarısını bu yıl yapmış ve bu sene kurulanların çok büyük bir kısmı da DC üniteler. Yani DC üniteler hızla artıyor. Bugün Türkiye'de de istasyon satan e eşarjla çalışıyor. Tora şarjla çalışıyor. Birkaç firmayla çalışan herkese çalışıyor neredeyse herhalde. Çin mantığı. <laughs> Star şarj firması var. Star şarj Çin'deki en büyük şarj ağı. 250 küsürdü. 258 bin falan da Ağustos'ta. Şu an muhtemelen 300 bini geçmiş 400 bini zorluyordur ünite sayısında 400 bin ünite tek bir şarj ünite şeyi şarj firması yani tel, tel diye bir firma var TL'de onlar da aynı şekilde onların DC ünitesi daha fazlaydı yanlış hatırlamıyorsam ve mükemmel bir yasa var orada bunu Amerika ile karşılaştırın hadi bizi geçtim <laughs> Tesla'sı olan Ford'u tamamen elektrikli araba üreten General Motors dünyada bu litium iyon bataryalı litium da geçtim 90'larda elektrikli araba üretmiş satmış bir firma onun ülkesine gidelim Amerika'da şu an rakamlar kaç abi? 48.538 istasyon var. Ya, hepsinde yani... ikişer tane olsa 100.000 yapmıyor yani. yani. Portları sayarsak da 125.392 görünüyor. Aynen öyle. Yani Çin'le kıyasladığımızda büyük bir... Arada kaç kat oluyor? 20 kat mı fark var? 50 kat mı fark var? Yani bu sayamıyoruz bile. Matematiğimiz yetmiyor şu anda. <laughs> ee, böyle bir fark var. Ha Çin çok büyük bir ülke. 1,5 milyar nüfus var. Hani bunu böyle çok elma ile armutu karşılaştırıyorsunuz. Denebilir bize. Ya, biz sadece şurada şunu anlatmaya çalışıyoruz. Çin bu işi mahalle seviyesinde başarıyor. Yani bugün Pekin'in 2-3 ay oldu. Belki daha fazla olmuştur bir araştırma okumuştum. Pekin'de mahallesde bir mahallede kurulan bireysel istasyonlar ile kamuya açık DC ve AC ünitelerin kullanım oranları, yapılan altyapı yatırımı ve bunun işte günlük iş hayatın iş iş hayatında araç kullananlar arasındaki korelasyonu falan böyle bir hmm. hani adamlar artık bunları konuşuyor. Böyle bir veri var ellerinde. biz daha hani abi bizim e, otoparka ünite kurulur mu? Ele Araba alsak buradan memlekete gidebilir miyiz? Bunun derdindeyiz. <laughs> yani o yüzden çok fersaf fersah ötemizler yani şu an. Alacağımız çok yollar bu. Kesinlikle. Orada. Şimdi Avrupa'ya geçelim. Avrupa'daki e, haberlerden bahsedelim. Hyundai'ın ayrı dönemik tasarımıyla öne çıkan elektrikli sedan modeli Ioniq 6 Avrupa'da satışa başlıyor. Konsept aşamasındayken çıkış tarihi birçok kez ertelendi. En son Haziran'da, e, bu yıl Haziran'da tanıtıldı ve aracı teslimatları da 2023'ün ikinci çeyreğinin başında Mart-Nisan gibi ee, teslimatlar yapılacak diye planlanıyor. Aynen öyle. İşte Fransa, Almanya, Norveç, Hollanda bu klasik Avrupa'nın en çok elektrikli araç satılan pazarlarında Mart, Nisan gibi satışa sunulacağını söylediler. Kasım'da bir Limited Edition versiyonu çıktı piyasaya. Limited Edition versiyon biraz şeydi. Fiyatı yüksek en üst segmentteki araç. Şimdi biz ilk defa normal pakette yani Türkiye'de de piyasaya sürecek olan aracın fiyatını öğrenmiş olduk. 46.745 sterlin yaklaşık 1 milyon. Lira. 1 milyon liraya hangi model satılıyor Ioniq 6'nın? Tek motor 228 beygir gücünde. Bunun menzili de herhalde 600 kilometre yakın olması lazım. 600'ü de geçiyordu galiba. Yani çift motorlu da 544 kilometre menzil. Tek motorlu muhtemelen 600'e yakın bir menzili var. Çünkü aerodinamik bir araç çok yani sıra dışı bir tasarım var ortada. Bu kadar ertelenmesinin sebeplerinden bir tanesi de ilk etapta Profesi diye bir konseptle Hyundai bu aracı duyurdu. Bunun Ioniq 6 olacağını biz uzun süredir biliyorduk takip ediyoruz. Bir sene geçti, iki sene geçti. Araç yok. Bu sene Haziran'da tanıtıldı ama yani bayağı bir bekletti. Muhtemelen tasarımla alakalı bir şey beklendi yani. Hani tasarım oldu olmadı mevzusuna girildi. Çünkü biliyorsunuz IONIQ 5'te IONIQ 6 ile 5'i bir araya getirin birbirinden tamamen farklı firmalar üretti diyebilirsiniz yani. O kadar farklı araçlar birbirinden. IONIQ serisi Hyundai için hakikaten tasarımda bir deneme tahtası gibi ee, ve iki iki araçta bence 2'de 2 yaptı diyebiliriz. 0'dan 100'e 5,1 saniyede çıkabiliyor çift motorlusu ve 1 milyon lira yani uzun menzil tek motorlu model için bence çok iyi. Türkiye'de %50 ya da %60 ÖTV muhtemelen olacak. 50 olma ihtimali var gibi gözüküyor. Bana öyle geldi. Belli olmaz. 350 kW DC şarj hızı var. Yani 2024'te ümit ediyoruz ki başında belki bu aracı görürüz. Ioniq 5'te bile şu an eski model Türkiye'de satışta. Yani yenilendi araç. Bataryası büyüdü. Fakat Türkiye'de eski araç satılıyor ve fiyatı 2 milyon civarında. 2 milyon geçmiştir şu an. Geliş fiyatı 1 milyon 900. Lüt. Şimdi Avrupa'dan Amerika'ya geçelim. Amerika'da şarj üniteli ilgili bir haberimiz var. Ford Amerika'da 1900 yaklaşık 1920 bayisine toplamda 4100 hızlı şarj ünitesi kurduracak. DC şarj ünitesi kurduracak. Bu sayede 4100 DC ünite ile Amerika'daki en büyük şarj ağlarından biri olabilir. Aynen öyle. Ee, bu rakam da çok yani 1920 rakamı 1920 bayisi Ford'un ABD'de. DC üniteye ben yatırım yapacağım diye taahhüt veriyor ve aslında bunu da şöyle sağlıyor. Büyük ki elektrikli araç satacaksın. Bir bayi programına dahil olman gerekiyor. Bu program kapsamında hem elektrikli araç satmak istiyorsan hem de programa dahil olmak istiyorsan ünite kuracaksın abi. Ünite kurmak zorundasın gibi bir yatırım zorunluluğu ortam. hmm koyuyor. Buna bayilerin %65'i tamam ama biz yaparız bu iş diyorlar. 1920 çarpı işte ikişer taneden korsa herhalde yaklaşık 4100 yapıyor, ee, biraz daha az yapıyor ama ee, ve Tesla'yı, goyu, Electrify Amerika gibi ABD'de en fazla DC ünitesi olan DC şarj stasyonu olan firmaları geride bırakmış olacak eğer bunu yapabilirse. Ford bayilerin vermiş olduğu bu taahhüt hakikaten çok değerli. Bayi başı Ford'da mesela 500 bin dolar, 1 milyon dolar bir yatırım gerekiyor ve bunu kabul ediyorlar çünkü artık yani Tesla'nın değiştirdiği bir sektör var yani bunu artık ABD'de küflenmiş diyelim e, bayi sistemi bile mecburen kabul ediyor. İlk zamanlar hatırlarsın. Bir iki sene önce bayiler ya biz elektrikli araba satmayacağız. Chevrolet mesela birçok bayisi iptal oldu. Ya ben senin arabanı satmak istemiyorum dedi Chevrolet'e. Chevrolet şu an tamamen elektrikliye dönüyor. Yeni model çıkarmıyorlar şey dışında çıkarmamaya çalışıyorlar. Onlar bitecek bir iki sene içerisinde. Bayiler dedi ki biz satmıyoruz dedi Chevrolet'e. Bıraktık dedi ya. Yani vazgeçiyorum ben elektrikli araba falan satmam dedi yani. Bu seviyeden buraya geliyoruz. Bayilerde kabul oranı %60-70'lere gelmiş. Dirençleri kırıldı artık. Aynen mecbur abi. Kalebi yani... gördükten sonra biraz önceki Çin örneği gibi yani Skoda'nın 350 bin araba sattığı sektör bugün 40 bin lira geliyor. Niye Hı. elektrikli araba satmıyorsun? Yani aynı sınav yaşamaktan korkan bayiler muhtemelen hocam tamam ne istiyorsan 500 bin milyon verelim bu işi elektrikmiş bataryaymış kurtulalım diye e, giriyorlar muhtemelen. Şimdi de haftanın elektrikli aracından bahsedelim. iWays U6. Çinli bir firmanın aracı iWays. Tabii ki her zamanki gibi. Bu <laughs> eski Volkswagen Çin ve Volvo Çin yöneticisinin kurduğu bir. Ve ilk defa Avrupa'ya elektrikler araç ihracatını yapan firmamız. Aynen öyle. U6'dan değil de orada ilk defa Avrupa'ya elektrikler araç ihracat kısmını şöyle söyleyeyim. U5 modeli vardı Hı. U6'dan önce. Yine bir elektrikli SUV. Kompakt bir elektrikli SUV. 2019 yılındaydı. Yanlış hatırlamıyorsam Avrupa Birliği tip onayı alan ilk Çin menşeli elektrikli araç. Ve yani aslında daha önce almış olanlar olmuş olabilir fakat bunu Avrupa pazarına ulaştıran ve birçok Avrupa ülkesine satan ilk firma. Airways. Yani şimdi orada hani ilk deyip de geri kalanı çöp atmayalım <laughs> ama şu anda bilinen medyada da anlatıldığı şekilde Çin'den Avrupa'ya elektrikli araç ihraçatına başlayan ilk firma iVez olarak gözüküyor iVez iVez diye söylenebiliyor aracın şu an 14 Avrupa ülkesinde satışı var U6 ile alakalı bu hafta gerçekleşen bir gelişme var fiyatı duyuruldu 39 990 avro yani 40.000 avrondan bir 10 euro <gülüyor> eksik <gülüyor> vergilerle birlikte tabii fiyat 45.000 euroyu falan buluyor Almanya'da aracın 405 kilometre Avrupa standartlarında menzili var tam şarjda. Bataryası küçülmüş gördüğüm kadarıyla 63 kWh bir batarya var. Çin'deki menzil tahmini 560 kilometreydi. Bu araçta biraz üretim sıkıntısı yaşadılar. Yani Tiponay'ı 2021'de alındı. Temmuz 2021. Alındıktan herhalde yani 2021 sonu gibi yani tam bir sene önce Avrupa'da da satışa çıkacaktı. Airways markasıyla alakalı hatta bir dosya konusu video da yapacağız. Orada daha detaylı anlatırız. Firmanın yönetiminde bir değişiklik oldu. Ee, geçen sene ve bu sene. Bu değişimden sonra biraz farklılaşmaya başladılar. İşte Tayland'da satışa başlıyorlar. Çin'deki satış operasyonlarını geliştirmeye çalışıyorlar. Şu anda benim gördüğüm kadarıyla Avrupa dışında da bölgelere ve özellikle Çin'deki ağırlığını da arttırmaya yönelik çalışmalar yapacaklar. Fakat iVaze U6 kesinlikle dikkat edilmesi gereken bir araç. Ee, yani 405 kilometrelik menzil de bu seviyede bir araç için böyle bir elektrikli SUV, kompakt SUV için de çok e, kayda değer bir başarı diye düşünüyorum. 228 beygir gücünde bir araç. 7 saniyede 100 km hıza çıkıyor. Bence bu seviyeler için çok çok yeterli. Tasarımı da özgün. Bu şekilde haftanın aracını özetleyebilirsin. Evet. Bu haftada hızlı şarj programımızın sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.